Mi? Bot var adam.
Barco's on the road.
Sus kız Berk. Konuş.
Barco's on the road.
Başını tutmaya gitti.
Barco's on the road.
Kulüp arkası bitti.
Tamam, önümüzdeler. Önümüzdeler.
Aa önümüzde.
Aa, adamlar önümüzde.
Bin arabaya bin.
Durayım mı?
Aman Allah'ım, hayır.
Sür sür.
<laughs>
Süremiyoruz çünkü bitti. Sen Burkle'la git. Ben atı alayım gideyim.
Berkıl beni taşır mısın? Araç araç araç.
Barco's on the road. Barco's on the road.
Sen araba. Oha.
Berkıl.
Arabayı nasıl çarptı?
Canımı fulle.
Yardıma çek.
Oğlum bilmiyorum ki nasıl oluyor.
Bir sol.
Araç denilen bir şey kalmadı arkadaş.
Elif öldü.
He. Kaldırıyorsunuz mu?
2 dakika Burkle'da şey yapamıyoruz ya.
Bunlar Borkul cam basar şimdi.
Hakan ben araba alıp geliyorum.
Tamamdır abi.
Koru.
Sağdan açılsa vururum abi. Oynayın abi onu, soldan oyna, soldan oyna.
Barco's on the road.
Arkada alan atmadı lan.
Alana attı kendini ya.
Bizim adam vurdu da.
Son bir.
O da evde abi. Sen de aynı vuran.